Evet canlar, kazanım on beşteyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Bakın burada da iç içe geçmiş kökler var fakat bu konu anlatımında anlattığımız o iki tane madde vardı ya. Birincisi toplam olarak verilmişti. Hatta şöyle bir örnek vermiştik. İç içe geçmiş kökler, burası toplamalı da vermiştik örnek, çıkarmalı da vermiştik. E, buranın çarpımları buranın toplamı olacak şekilde bu şekilde çıkartabiliyorduk canlar. E, ya da iç içe geçmiş çarpı biçiminde kökler göstermiştik. İşte bu köklerin derecelerini çarpıyorduk. Ortak bir kök yapıyorduk. E, ama buradaki durum bu ikisine de benzemeyen bir durum. Yani burada direkt köklerin içerisindeki sayıları çıkara çıkara gidiyoruz. Bakın iç içe kökler verildiğinde o iki kurala benzemeyen ama e, kökler verildiğinde en içteki kökten başlayarak bakın şurada kökten, çünkü bunların artık sonuçlarını biliyoruz, onun için kural kullanmaya gerek yok. Canlar bakın buradan on iki çıkacaktır. Çünkü kök yüz kırk dört dediğimiz on ikidir. Şimdi dikkat edin bakın on üçten on iki çıktı birdir. Yani bu kökün içerisi birdir. Kök bir de birdir canlar. Şimdi dikkat edin bakın yedi ile biri topladım ama küp kökte bakın. yedi ile biri topladığımda sekizdir ama küp kökten bahsediyoruz. Canlar bunu da çıkartırken ikinin küpü olarak yazdığımızda bunlar sadeleşir. Yani bakın şuradan da iki diye çıkmış olacaktır. otuz sekiz eksi ikiden otuz altı karekök var değil mi? otuz altı karekök altı yapmış olur. İkinci sorumuzda yine aynı mantıkla canlar. Üst tarafta bakın şuradan dört çıkmış olacaktır. kırk beş artı dört kırk dokuz yapacaktır. Kökten bakın şu önündeki kökten yedi diye çıkmış olacaktır. Bakın otuz ikiden de yediyi çıkarttık yirmi beş. Önündeki kökten de beş diye çıkmış olacaktır. Hemen sildik. Bakın şuraya dikkat edin. Dördüncü dereceden kökten on altıyı çıkartırken iki üzeri dört diye yazayım. Şunlar birbirini götürsün. Yani şuradan iki diye çıksın. yirmi dokuzdan ikiyi çıkarttık fakat küp kökün içerisinde. yirmi dokuzdan iki çıkartınca yirmi yedidir. Fakat dediğim gibi küp kökten çıkartacağız. Yani üçün küpü diye yazabilirim ben yirmi yediyi. Bunlar birbirini götürdü. üç diye çıktı. Bakın şuradan üç diye çıktı. doksan yedi ile üçü topladım yüzdür. Karekökten çıkacak bakın on diye çıkar. Sadeleşirse cevap bir bölü iki gelmiş olur. Üçüncü sorumuzda da canlar, daha önceden hatırlayın ondalıklı ifadelerde nasıl kökten çıkacağını görmüştük. Şimdi öncelikle ben bu ondalıklı ifadeleri kesirlere çeviriyorum.
İlki yüz altmış dokuz bölü yüz artı ikincisi iki yüz seksen dokuz bölü yüz. Hatta demiştik ki virgülün sağında kaç basamak varsa o kadar sıfırlıya böleriz canlar. üç basamak olsaydı bine bölecektik. bir basamak olsaydı ona bölecektik. Bu sayının tamamını yazıp virgülün sağındaki basamak kadar sıfırlıya bölüyoruz. Bölü dedik. Alt taraftaki bakın dört bölü yüzdür. Artı diğeri de altmış dört bölü yüzdür dedik. Canlar hatırlayın. Daha önceden de söylemiştik yine. Kesirli ifadelerde ayrı ayrı bakmamız gerekir. yüz altmış dokuz on üçün karesi olduğu için dışarı on üç diye çıkar. yüz de onun karesi olduğu için dışarıya on diye çıkar. iki yüz seksen dokuz on yedinin karesidir canlar. Kökten on yedi diye çıkar. yüz kökten on diye çıkar. Bölü bakın dört iki diye çıkar. yüz on diye çıkar. Artı altmış dört sekiz diye çıkar. Yüzde on diye çıkar. Kesinlikle ayrı ayrı bakmamız gerekiyor. Unutmayalım. Şimdi bakın yukarıda paydalar eşit olduğu için paydamız on. E, on üç ile on yediyi topladım otuz. Aşağısı da yine paydamız aynı on. sekizdeki topladım on. E, otuz bölü ondan üç gelecek. on bölü ondan bir gelecek. üç bölü birden de cevabımız üç olmuş olacaktır.